Cadı tahtası. Bir oyun mu yoksa zihnimizin yansıması mı? Ouija aslında sadece bir tahta ve hareketli bir işaretçiden ibaret. Peki bu kadar basit bir nesne neden bu kadar güçlü ve gizemli hissettiriyor? İşte burada insan zihni devreye giriyor. İdeomotor etki, bilinçaltının dansı. Tahtanın üzerindeki o hareket eden fincan veya işaretçi var ya, birçok kişi gerçekten bir ruhun onu hareket ettirdiğine inanıyor. Ama psikologlar olayın özünde çok daha insancıl bir mekanizma olduğunu söylüyor. İdeomotor etki. Düşünün ki bir şeye inanıyorsunuz ya da bir cevabı çok istiyorsunuz. Parmaklarınız işaretçinin üzerinde. Beyniniz o cevabı bilmese de o gerginlik ve beklenti kaslarınızda farkında olmadığınız küçücük titreşimlere yol açıyor. Bu minik hareketler birleşince de işaretçi akıp gidiyor. Tahtaya dokunanlar genellikle "ben hareket ettirmedim" der. Çünkü bilinçli olarak etmezler. Bu, zihnimizin beklentilerimizi fiziksel bir harekete dönüştürme şeklidir. Grup psikolojisi ve onaylanma ihtiyacı. Ouija genellikle tek başına oynanmaz. Birkaç kişi bir araya geldiğinde ise grup psikolojisi işin içine girer. Herkes gergin ve bir cevap bekliyor. Biri işaretçiyi farkında olmadan biraz hareket ettirdiğinde diğerleri de ona uyum sağlar. Bu ortamda gelen cevaplar genellikle o grubun ortak kaygılarını, umutlarını veya bilinçaltı inançlarını yansıtır. Gizem ve ötesini merak etme isteği. İnsanlar olarak bilmediğimizden korkarız ama aynı zamanda bilinmeyeni merak ederiz. Ouija tahtası bu iki temel hissi de tatmin eder. Ölümden sonra ne olduğu sorusuna bir cevap arama. Hayatın sıradanlığına karşı sıra dışı, mistik bir deneyim yaşama arzusu.